Karışmayacağım diyorum ama.
Ne oldu, hayırdır?
Ya sen ne geniş bir adamsın Sadullah. Kızın karnı burnunda dolanıyor. Adam daha nikahını almadığını söylüyorlar. Herkes onu konuşuyor. Sonra geçmiş eve oturmuş.
Bak bu konuyu kapat, senin hayrına olur.
Ben sussam ne olur? Herkesin dilindesiniz. Biz de genç kız büyütüyoruz. Yani gerçi ben kızımın namusuna kefilim ama gene de kötü örnek oluyor.
Sen kimsin lan bana ahlak dersi verecek? Ha? Defol! Defol dedim. Yoksa dört kolluyla çıkarırlar seni buradan. Defol! Defol dedim. Bir daha da bu dükkanın önünden geçme. İt herif. Milletin işi gücü yok. Bana ahlak dersi vermeye kalkıyor.
Da kızına izinsiz nefes aldırmıyordu güya. Ne oldu?
Ay bundan korkacaksın esas.
Oo Nihat Bey. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Buyurun. Sizin gelişinizle dükkanın bereketi artacak. Buyurun.
Vallahi benim gelmemle bereketi pek artacak gibi değil.
Nekatteyim malum. Ama toparlıyorum dükkanı.
Sorun yok, sorun yok. Zaten burayı vitrin amaçlı tutuyorduk. Ama böyle seyrek vitrin de az bulunur.
Kahvelerimizi söyleyeyim.
Kapat, kapat. Çok fazla kalmayacağım. Sadullah. Diyorum ki senin bu nekatı biraz uzatalım ha.
Anlamadım.
Bu dükkanı senden alıyorum. Zaten burayı başka işler için paravan olarak kullanıyorduk. Artık senin başka iş yaptığın yok. Burayı iş yapan birine vermek lazım.
Nihat Bey, lütfen bakın ben önceki işlere geri dönmek istiyorum. Hem burası benim dükkanım.
Diğer işleri kendi hatanla kaybettin. Buranın tapusu da...
Size ait biliyorum.
Bir yerdeki kalenin anahtarını kimseye vermeyeceksin. Bak sonra lazım oluyor.
Nihat Bey lütfen. Bakın bir daha düşünün. Bu sizinle ortak yaptığımız son iş.
Dostluğumuz baki Sadullah. Dünya kadar malım mülküm var. Biraz dinlen artık sen de. Değil mi? Bu dükkan bize lazım.
Kim geçecek peki başına?
Yiğit,
Nihat Bey.
sakın çıkmamak için direnme. Biliyorsun, istediğimiz zaman her türlü boşaltırız.
Sen beni oyalıyor musun onu söyle hele.
Yok abi estağfurullah, ne haddimize.
İşine yarayacak bir şeyler var demiştin. Ne oldu? Ne zamandır sesin soluğun çıkmıyor. Bak, problem paraysa hallederiz.
Para mevzu bahis değil, söylemiştim sana.
Ne bekliyoruz öyleyse? Bak eğer Nihat'a güveniyorsan benim halime bak. Güya onun en kral adamıydım. Ne oldu? Bir paçavra gibi kullanıp attı bir köşeye işi bitince. Hiçbirimizin zerre kadar değeri yok onun gözünde. Ama ben seni krallar gibi yaşatırım. Korkuyorsan seni yurt dışına da kaçırırım.
Abi biliyorum, ben seni bilmez miyim? Fakat problem şu, güvenlik çok sıkı. İstediğim belgelere de ulaşamadım hala. Ama merak etme sen, bu konuyu halledeceğim.
Elini çabuk tut. Sabrım kalmadı. Yoksa bir kaza çıkacak elimden.
Abi sabır, az daha sabır. Konu bende, merak etme sen.
Hadi bakalım. İnşallah.
Ya abi bir gelsene, bunu bir atsana ya.
Ne oluyor burada?
Vay. Yeni yatırımımız.
Sarraf. Ha?
İş bilenin, kılıç kuşananın. Emir Kılıç.
Sen nereden buldun bu kadar parayı Yiğit?
Ya kardeşim, vergi dairesi bile bu kadar soru sormuyor. Günde 3 defa aynı soruyu soruyorsun. Sen nereden buldun bu kadar parayı Yiğit? Ya buldum işte. Biriktirdim ve altına yatırdım, var mı?
Çok isterdim. Ama söylediklerinin bir kelimesine bile inanmıyorum.
Güzel. Son bekleme yapma. İnanmıyorsan da inanma.
Baba. Baba iyi misin?
Defol git başımdan. Sizden gelecek iyilik eksik olsun. Soysuzlar.
Baba ne olur böyle konuşma. Bak bebek 2 ay sonra geliyor. 2 ay sonra dede olacaksın sen. Ne olur uzatma artık şu küslüğü.
İnşallah bebeğin de sen de geberip gidersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.